Bu platformlar marka sahibine diyor ki bu kullanıcı benim e, platformumdaki bir reklamı gördü, siteye gitti ve bir satın alma gerçekleştirdi. Şimdi diyelim ki bu çantanın değeri yüz dolar. Siz hepsine bakıyorsunuz. Google size diyor ki ben sana yüz dolar kazandırdım. Meta diyor ki ben sana yüz dolar kazandırdım. Pinterest diyor ki ben sana yüz dolar kazandırdım. O zaman siz diyorsunuz ki tamam ben üç yüz dolar kazandım. Ama böyle bir şey yok. Ee, o yüzden bu neden gerçekleşiyor? Çünkü birbirlerinden haberleri yok doğal olarak. Yani Google Meta'daki e, kullanıcının siteye gidip işte sitede ne yaptığını bilmiyor. Google aslında kendine göre yanlış bir şey söylemiyor. Ama burada neye ihtiyaç doğuyor? Bütün bu touch point diye adlandırıyoruz biz bunları. Bütün bu noktaları gören, e, tek yerden döngüyü takip edebilen bir yazılıma ihtiyaç duyuyorsunuz. Biz aslında buyuz. Biz e, bu müşterinin üç farklı yere gittiğini biliyoruz. Çünkü biz siteye koyduğumuz piksel sayesinde siteye atılan her adımı siteye gelmeden önce takip etmeye başlıyoruz. Ve diyoruz ki bu satın alma gerçekleştiğinde tamam burada yüz dolarlık bir gelir elde edilmiş. Biz bunu Shopify'dan da e, kontrol ediyoruz veya İKAS veya altyapısı neyse. Bu yüz doları bu üç touch point'e dağıtmamız lazım. Bizim üçüne de yüz dolar vermememiz lazım. Çünkü o zaman biz satışımızı overestimate ediyoruz.